Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina ve habibina ve şefi'ina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dinimiz olan İslam, din ve dünyadır. Dinimize nasıl iman edeceğimizi, dinimizi nasıl öğreneceğimizi, dinimize göre nasıl yaşayacağımızı bizlere dinimiz olan İslam öğretmiştir. Bu dünyada nasıl yaşayacağımızı da yine dinimiz öğretmiştir. Din dünyadan, dünyada dinden ayrı tutulamaz. Dinsiz bir dünya, dinsiz bir dünya ne olur? Cehennem olur. Huzursuzluk olur, dengesizlik olur, haksızlık olur, kargaşa olur, savaş olur. Dinsiz bir dünya, o dünyada artık nedir? Yaşanmaz hale gelir. Dinin de Rabbi Allah'tır, dünyanın da Rabbi yine Allah'tır. Dinin ayrı bir ilahı, dünyanın ayrı bir ilahı yoktur. Din ve dünya. Din dünyadan ayrılmaz. Dünyaya hükmeden dindir. Dünyanın işlerini tanzim eden dindir. Dünyada insanoğlu nasıl yaşayacağını bildiren, anlatan, açıklayan dindir. Şimdi dini ayrı, dünyadan ayrı tutarsanız haksızlık olur, küfür olur. Yani dinimiz elhamdülillah bu dünyada nasıl yaşayacağımızı, nasıl oturacağımızı, nasıl konuşacağımızı, nasıl tokalaşacağımızı, kimlerle tokalaşacağımızı, kimleri dost edineceğimizi, kimleri düşman edineceğimizi, nasıl alışveriş yapacağımızı, nasıl evleneceğimizi, nasıl evlendireceğimizi, Efendim, ne zaman savaşacağımızı, ne zaman barışacağımızı, niçin barışacağımızı, niçin savaşacağımızı, kimi dost, kimi düşman edineceğimizi, bütün bunları dinimiz nedir bizlere bildirmiştir. Hatta bazı kimselere göre en değersiz, en önemsiz olan şeylere bile İslam karışmıştır ve nasıl olacağını bildirmiştir. Tuvalete nasıl gireceksin? Hangi tarafa yöneleceksin? Temizliği hangi elinle yapacaksın? Girerken çıkarken ne söyleyeceksin? Bu bazı kimselere göre önemsiz olan şeyleri bile dinimiz ne etmiştir? Nasıl olacağını bizlere bildirmiştir. Evet. Şimdi din ve dünya diyoruz. Bir de ilim, iman ve amel. Önce ne geliyor? İlim. Sonra ne geliyor? İman. Sonra ne geliyor? Amel. Önce ilim. Fa'lem ennehu la ilahe illallah. Fa'lem. Önce demek ki ilim. Nasıl Müslüman olacağını bilmelisin. Nasıl iman edeceğini bilmelisin. Nasıl ibadet edeceğini bilmelisin. Fa'lem ennehu la ilahe illallah. İmanımız ve ibadetimiz ilim üzere kurulmalıdır. Veya ilim üzerine edilmelidir, ha, inşa edilmelidir. Önce ilim diyoruz. Yani şimdi iman etmek istiyoruz ama nasıl iman edeceğimizi bilmiyorsak yarım yamalak iman etmiş oluruz. Namaz kılmak istiyoruz ama namaz kılmasını bilmek, bilmiyorsak o zaman nasıl geldi? Gelişi güzel bir namaz kılacağız. Efendim, alışveriş yapmak istiyoruz ama İslam'ın kurallarına göre nasıl alışveriş yapılacağını bilmiyoruz. Bazı kimseleri dost veya düşman edinmek istiyoruz ama kimleri dost, kimleri düşman edineceğimizi bilmiyoruz. Dolayısıyla her şeyden evet önce ne gelir? İlim gelir. Ve bundan dolayı da Allah Celle Celaluhu ne diyor? İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Ancak Allah'tan alim olan, ilim sahibi olan kimseler korkarlar. Cahil olan kimseler korkmazlar.
Korkuyorum deseler de o sözden ibarettir. Sözden ben Allah'tan korkuyorum veya ben Allah'ı seviyorum dediği zaman nasıl seveceğini bilmez. Evet. Şimdi bize, bize deseler ki Allah'tan korkuyor musunuz? Evet korkuyoruz. Ama gelin bakalım ki gerçekten korkuyor muyuz? Korkan kimseler gibi mi yaşıyoruz? Ee, gerçek bir şekilde, doğru bir şekilde, korkulması gereken bir şekilde Allah'tan korkmuyoruz. O korku bizi günahlardan, haramlardan, haramlardan, kötülüklerden alıkoymuyor. O zaman Allah'tan ben korkuyorum dersem yalan söylemiş olurum. Öyle değil mi?
Evet.
Evet. Korkmuyorum dersem kafir olurum. Evet, kaldık ikisinin arasında. Evet. Allah'tan korkan bir kimse Allah'ın emirlerini çiğnemez. Allah'tan korkan bir insan günahlara bulaşmaz. Allah'tan korkan bir insan namazsız, ibadetsiz, e, günahlara bulaşmış kimselerle oturup kalkmaz. Onları dost edinmez. İyi insan olmak istiyorsan, iyi insanlarla buluşmalısın. İyi insanlarla görüşüp bulunmak, bulunmak, bulunmalısın. Ama iyi olmak istiyorsun, fakat namazsız, ibadetsiz, günahkar olan kimselerle beraber olursan iyi olamazsın. İyi olabilmen için ne gerekiyor? İyilerle buluşacaksın. İbadet eden kimselerle, kulluk yapan kimselerle, kumarcılarla değil, zina yapanlarla değil, sarhoşlarla değil, onlardan uzak kalacaksın iyi olmak istiyorsan. İyi olmak istiyorsan, iyi olan kimselerle buluşacaksın, iyi olan sözleri söyleyeceksin, iyi olan kimselerle beraber yaşayacaksın, iyi olan kimselerin yanından ayrılmayacaksın. Bu böyledir. Evet, ne demiştik? Din ve dünya. Dünya ahiretin nesidir? Tarlasıdır. Yani bu tarlada nasıl çalışacağımızı bizlere kim bildiriyor? Din bildiriyor.
Allah Teala.
Allah'ın dini olan İslam. Nasıl ekeceğiz? Nasıl biçeceğiz? Niçin ekeceğiz? Niçin biçeceğiz? Niçin çalışacağız? O zaman bu dünya ahiretin tarlasıdır diyoruz. İnsanoğlu bu dünyada ne ekerse ahirete onu biçer, ne yaparsa onu bulur.
Dünyayı da Allah Celle Celaluhu bizim için yaratmıştır. Allah'ın nedir? Bu dünyadaki nimetlerinden ne yapalım? Yararlanacağız, faydalanacağız. Allah'ın nimetlerini böyle hiçe saymak olmaz. Bu dünya bizim için yaratılmıştır. Yerler, gökler, dağlar, nehirler, taşlar, ağaçlar, meyveler, yeryüzünde ne varsa, denizde ne varsa hepsi de nedir? İnsanoğlu için yaratılmıştır. Bu nimetlerden yararlanacağız ama Allah'ın gösterdiği bir şekilde yararlanacağız. Bu nimetlere köle olmak olmaz. Dünyanın kölesi, dünyanın nedir? Esiri olmamak lazım. Ne olmamız gerekir? Abdullah, Abdü dünya değil. Abdü dirhem, Abdü dinar, Abdül mal değil de Abdü zeheb değil de ne olacağız? Abdurrahman, Abdullah yani Allah'ın kulu. Dünyanın, paranın, kadının, içkinin, kumarın, günahların evet esiri değil, kölesi değil. Evet. Ee, şimdi dünya işlerini bırakırsak ne oluruz? Gerileriz. Düşmanlar üzerimize musallat olurlar. Düşmanlar bizi ezerler, bizi mağlup ederler. Şimdi gördüğünüz gibi bu çağın Müslümanları ne dinleri için tam bir şekilde çalışabiliyorlar, ne de ahiretleri için tam bir şekilde çalışabiliyorlar. Ne dinleri nedir? Dindir, ne de dünyaları dünyadır. Gördüğünüz gibi. Ama Allah'ın e, yaratmış olduğu bu dünyadaki nimetlerden yararlanacağız. Mesela İslam'dan yoksun olan kimseler, İslam'dan yoksun olan kimseler dünyanın nimetlerinden yararlanıyorlar ve güzel bir şekilde kullanıyorlar ve bizden nedir? Daha da ileridirler. Acaba onların akılları başka, bize verilen akıl başka mıdır? Akıl aynı, aynıdır. Ama nedir? Onlar demek ki güzel bir şekilde bu nimetleri değerlendiriyorlar, güzel bir şekilde akıllarını kullanıyorlar ve Allah'ın bu nimetlerinden yararlanıyorlar ve bundan dolayı da dünyada söz sahibi oluyorlar. O zaman dünyada çalışacağız, dünyanın nimetlerinden yararlanacağız ama Rabbimizin istediği bir şekilde dünyanın kulu, esiri, kölesi değil, Allah'ın kulu olacağız. Allah'ın kulu olacağız. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah razı olsun.
Senden de razı olsun hocam.